Gençler, herkese selamlar. Size bir söz vermiştim. Bu geminin büfesi olan Slop Chest dediğimiz ya da Bonded Store dediğimiz yeri gösterecektim. Bugün şu an aylık kontrolleri geldi. Yani her ay satıştan sonra kaydediyorum kimin ne aldığını falan. Bir de ay sonu kontrol ediyorum ki içerideki stokla elimizdeki stok tutuyor mu diye. Şöyle bir yer yani, aslında çok böyle büyük bir yer değil. Şu an biraz her şey birbirine girmiş şekilde ama burayı toparlayınca çekeceğim. Gayet de güzel olacak. Ondan sonra size fiyatlardan da bahsedeceğim. Fiyatlar tabii bize tax free geldiği için, yani vergi ödemediğimiz için bunlar için biraz ucuz. Ya Türkiye'ye kıyaslayınca çok ucuz mu? Çok da ucuz değildir ama diğer ülkelerle, özellikle yurt dışındaki ülkelerle kıyasladığımız zaman gerçekten ucuz. İçeride de her şey var yani. Cips var, işte içecek var, bira var ama bira özel bir konu var birayla ilgili. Size açıklayacağım onu sonra. Şimdilik görüşürüz. Bitince hemen geliyorum. Gençler, hepinize selamlar tekrardan. Korkunç bir çöp çıktı ya. Yani bu kadar kutu olduğunu ben düşünmüyordum ama bayağı kutu birikmiş Slop Chest'te. Şöyle göstereyim size. Neredeyse yürüyemiyorum yani. Her yer kutu. Şu şekilde düzenledim. Bütün işte cipsler, Pringles'lar burada. Küçük bu Lay's'ler burada. Bütün insanların ihtiyacı olan diş fırçasıdır, diş macunudur. Tıraş köpüğü var, Listerine var, duş jeli var. Yani birçok şey var anlayacağınız. Tıraş bıçağına kadar aslında birçok şey var. Ve bol bol içecek var tabii. Kola, Fanta ve Sprite var. Bu gemide Red Bull da var ama Red Bull'un tadını kimse beğenmiyor. Kimse de tüketmiyor. Bilmiyorum neden. Hatta size şuradan fiyatını da söyleyeyim. Red Bull'un kasası, yani 24 tane Red Bull 7 dolar. Onun dışında diğer örnekleri de vermek gerekirse çikolataları şöyle yapıyorum ben. Büyük ve küçük olarak ayırt ediyorum. Çünkü öteki türlü işte Toblerone'udur, Snickers'ıdır, Bounty'sidir, işin içinden çıkamıyorsunuz. Ortalama bir fiyat belirleyip küçük ve büyük olarak ayırt ediyorum. Genelde pahalı olan çikolatalar Toblerone, Cadbury gibi çikolatalar. Toblerone mesela bu kaç gramlık bir Toblerone? 100 gramlık bir Toblerone'un fiyatı 2 dolar. 2 dolar bir fiyatı var Toblerone'un. Şöyle göstereyim. Toblerone'un hem bitter mi oluyor bu? Bu bitter oluyor herhalde. Bitteri var. Hem de normal Toblerone var. Küçük çikolatalardan da Bounty, Snickers, Kit Kat ve Twix var.
Şu ikili Twix'ten var. Bunlar da yaklaşık 50-60 gram arası. Bunların fiyatı da 70 cent. Bunlar gerçekten ucuz. Onun dışında bira var. Bira işi şöyle. Şimdi benim bu çalıştığım şirket önceden Türk bir işletmecisi vardı. Teknik işletmesini Türkler yapıyordu. Geminin sahibi İtalyan bir firma tabi. Bu senenin Ocak ayında geminin işletmecisi değişti, teknik işletmecisi. Türklerden gemi Hindistan ofise geçti. Hindistan ofise göre de gemide bira içilmesi kabul ediliyor ama Türk yönetmelik varken, yani Türk teknik yönetici varken zero alkol polisi diye bir şey vardı. Bu yüzden gemilerde şurada görebilirsiniz, Bavaria marka diye bir bira var. Zero alkol bira o. Yani içinde alkol yok aslında. Sadece tadı alkol gibiymiş. Ben denemedim de hiç. Öyleymiş yani. Şu anda günde 2 tane bira içilmesine izin veriliyor ve maksimum 375 mililitre olacak. Tabii başka şartlar da getirdiler. Eğer gemi limandaysa içilmiyor, demirdeyse içilmiyor ve yanlış hatırlamıyorsam 12 saat içerisinde tekrar limana girecekse içilmiyor. Bunun kontrolünü nasıl yapıyorlar? Şöyle yapıyorlar. Random alkol check diye bir şey var. Bugün şirketten bir mail geliyor. Diyor ki bu aşağıdaki 5 kişiye alkol testi yapın. Ve pozitif çıktığı zaman da yaptırımları çok ağır. Bayrak devletine, sizin ehliyetinizi aldığınız devletin bakanlığına ya da genel müdürlüğüne haber veriyorlar. İşte şu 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 kişiler bizim gemimizdeki alkol politikasını violate etmiştir diye. Yani violate neydi ya? Ya alkol politikasına uymadı yani. Falan filan zart zurt. Başka size söyleyebileceğim fiyatları vereyim, biraz örnek vereyim. Mesela Cola'nın, Fanta'nın ve Sprite'ın bir kasası 24 adedi 10 dolar. Düşündüğümüzde doları 40 farz etsek 10 dolar 400 TL yapıyor. Yani çok ucuz. Çünkü kola yanlış hatırlamıyorsam ben gelmeden 35 lira falandı. Yani 20 tanesi bile 700 lira yaparken 24 tanesi yaklaşık 35, 70, 140, 700, 840 lira gibi bir fiyat yapıyor. Yarı fiyatına. Sebebi ne? Sebebi tax free olması. Biz bu ürünlerin hiçbirine tax ödemiyoruz. Bunlar gemiye tax free olarak geliyor. Ve üzerine herhangi bir kar koymadan sadece insanların işi görülsün. Boş vakitlerini güzel geçirsinler, kola içsinler, işte diş macunu kullansınlar ihtiyaçları olursa diye. Bu ürünleri bu şekilde satıyoruz. Bu biraz angarya bir iş. Açıkçası ben de bu işi çok sevmiyorum. Sevmememin en büyük sebeplerinden biri hiç kimseyi arkadaşlar memnun edemiyorsunuz. Çünkü ya şu niye yok, bu niye yok. Atıyorum Pringles'ın bu neylisi mesela, barbekülüsü, hot spicy'si. İşte ben peynirsini seviyorum, gelmedi mi? Arkadaşım gelmedi. Ya bunun siparişini biz verirken farklı farklı markalardan da versek. Mesela ben bu Pringles'ları sipariş verdiğimde çok iyi hatırlıyorum ki bütün flavorlardan, bütün tatlardan 24'er tane söylemiştim. 5 adı 6 tane tat olması lazım. İşte barbeküdür, Cheese'dir, soğanlısı vardı galiba, sadesi vardı. Hepsini söyledim. Ama bunlar gemiye geldiğinde biz genelde meşgul oluyoruz. Limanlarda oluyoruz. Bunları bırakıp gidiyorlar. Bizim sadece yaptığımız, bunlar geldiğinde yapabildiğimiz daha doğrusu kaç tane geldiğini kontrol ediyoruz. Bunun dışında böyle açıp açıp tek tek bu neymiş bu neymiş diye bakma gibi bir lüksümüz yok. Ben 24 tane 5 set söylediysem bakıyorum 120 tane cips gelmiş mi? Gelmiş abi, bu kadar. Tek tek hepsini içip şu şöyle mi bu böyle mi diye bakamayız. Mesela şundan örnek vereyim. Şu cips böyle et soslu Texas Grilled Barbecue Flavor diye bir şey. Yani barbekü tatlı Texas Grilled neydi lan? Neyse işte ne cacıksa. O şekilde ama ben bunu klasik söyledim yani Lay's klasik söyledim. Ve kırmızı Türkiye'de Lay's klasik olduğu için geldiğinde de poşetteydi. Ya tamam bu Lay's klasiktir deyip aldım. Ama öyle bir şey değilmiş. Bunu benim kontrol etme şansım pek yok. Ama insanlar bu konuda biraz memnuniyetsiz oluyor. Halbuki bu ekstra bir iş, angarya bir iş. Yani çalışma saatlerinizin dışında genelde bununla uğraşmak zorunda kalıyorsunuz. Nasıl oluyor bu? Şöyle oluyor. Ben normalde 8-12 8-12 vardiya tutuyorum. 1'den 3'e kadar da genelde güvertede çalışıyorum. Tabi denet ve ekstra durumlar olduğu zaman 1'den 5'e kadar da kaldığım oluyor genelde. Ama Slop Chest yani Bonded Store ne zaman açıyoruz biz bu büfeyi? Genelde akşam yemeğinden sonra açıyoruz. Akşam yemeği de 6, 6.30, en geç 7. Yani benim bunu açtığım zaman da aslında istirahatte dinleniyor olmam lazım. İşte bu yüzden biraz bu işten çok hoşlanmıyorum. Çünkü tam dinlenme saatimin ortasında buraya gelip açmak durumundayım. Bu da benim görevim bir nevi ama insanlar da böyle memnuniyetsiz tavırlar sergileyince çok hoşuma gitmiyor. Şimdi mesela burayı düzenledik. Bayağı uğraştırdı beni. Tek tek düzene soktum. İşte kuru yemişleri bir yere koydum. Çikolataları bir yere koydum. Cipsleri bu şekilde gördüğünüz gibi bir yere koydum. İçecek çok fazla olduğu için bu şekilde bölmek durumunda kaldım. İşte lavabo ve diğer ihtiyaçlar, şampuandır, parfümdür, diş fırçasıdır, deodoranttır. Bunları da bu şekilde ayrı ayrı koydum. Ya bu benim yaklaşık 2,5 saatimi aldı ve daha da alacak. Çünkü bu kutuları da tek tek düzeltip aşağı indirmem gerekiyor. Böyle yani arkadaşlar. Aa, burada olan önemli şey. Şeyi söylemeyi unuttum size ya. Bir de burada sigara var. Sigara da şöyle oluyor. Yani genellikle sigara en çok tüketilen hangisi ise ondan söylüyoruz. Gemilerde benim gördüğüm en çok tüketilen Winston, Camel ve Marlboro oluyor genelde. Şöyle şu şekilde karton halinde satılıyor.
Bununla ilgili şöyle bir sıkıntı var. Gemiciler genelde fazla fazla almaya çalışırlar. Hep 2 tane almaya çalışırlar, 3 tane almaya çalışırlar. Bunu kesinlikle kaptanla konuşup sayısını belirlemeniz lazım. Benim başıma şöyle bir şey geldi. Bu gemide herhangi bir kısıt yoktu. Kaptan da herhangi bir kısıt koymamıştı. Ama biz Yeni Zelanda limanına gittiğimizde bizden bir declaration istiyorlar. Yani sizin neyiniz var diye soruyorlar. İşte elektronik eşyalarınız, sigaranız ve varsa kamaranızdaki biranızı deklare etmeniz gerekiyor. Bunlar bunlar benim kamaramda var diyorsunuz. Bu deklarasyonda ben herkese 200'er tane sigara yazdım. Yani sorduğumda herkes bir karton sigarası olduğunu söyledi. Bir kartonda da pakette 20 tane, kartonda 10 tane olduğunu düşünürsek 200 adet sigara var. Ama adamın kamerasından yaklaşık kaçtı ya? 32 paket falan sigara çıktı. 32-33 paket falan sigara çıktı. Bu ne oldu bunun sonucunda? Gemi ceza yedi. Bir 600 dolar yanlış hatırlamıyorsam bir ceza yedik. Ve bundan sonraki her Yeni Zelanda'ya gittiğinde bu gemiyi denetleyecekler. Sadece bu gemiyi de denetlemeyecekler. Kaptanın oraya götürdüğü herhangi bir gemiyi de denetleyecekler. Çünkü siz onlara bir söz veriyorsunuz, bir deklarasyon yapıyorsunuz. Bizde bu var diyorsunuz ama başka bir şey çıkıyor. Bu yüzden buna dikkat etmeniz lazım. İnsanlara sormanız lazım. Özellikle limanlardan önce açmanız gerekiyor. Çünkü limanlarda genelde demir oluyor ya da uzuyor liman periyodu derken insanların ihtiyacı oluyor. Bu ihtiyaçlarını karşılayabilmek için de limana girmeden genelde Süvari Bey'le konuşup ben açıyorum. Siz de böyle yapsanız iyi olur. Hem insanlar için hem de gemideki huzur için. Genelde slop chest bile, yani ufacık bir şey de olsa adam şurada 2 tane çikolata alacak belki ama ondan mutlu oluyor. Çünkü başka mutlu olacağı pek bir şey yok gemide açıkçası. Yani istirahat saatinde alıp çikolatasını, kolasını odasında, kamerasında çekilip bir film izlediği zaman mutlu olmak durumunda. Çünkü pek fazla bir seçeneği yok. İşte bu sigara ile ilgili size bunu söylemek istedim. Yani limanlardan önce kesinlikle sorun. Ya bak sen bunu alıyorsun ama biz deklarasyona 200 tane yazabiliriz. Çünkü birçok liman 200 tane kabul ediyor maksimum. Eğer sende fazladan sigara varsa lütfen alma diye uyarın. Onun dışında Marlboro var, Camel var. Şöyle göstereyim size onları da. Onları da böyle kutularda saklıyorum. Şöyle köşeye bir yere iliştiriyorum genelde. Onların da fiyatını söyleyeyim size. Mesela Winston'un kartonu 13 dolar. 13 dolar bugün ne yapıyor? 40 desek 520 TL mi yapıyor? 520 TL'ye 20 tane sigara almış oluyorsunuz. Türkiye'de bunun 50 lira olduğunu düşünürsek, pardon 10 paket sigara almış oluyorsunuz. 50 lira olduğunu düşünürsek 500 TL yapıyor. Aynıymış lan. Ben ucuza geliyor sanıyordum. Çok da ucuza gelmiyormuş. <laughs> Yani her şeyde çok ucuza gelmiyor açıkçası. Tabii değişiyor limandan limana. Yani bu limanda siz Bounty sipariş ediyorsunuz. Belki 70 sente geliyor. Ama Amerika'ya gittiğinizde, Kore'ye gittiğinizde orada daha ucuza geliyor. O yüzden genelde biz de bu istekleri yaptığımız yerler Singapur'dur, Kore'dir.
Bu tarz limanlar çok böyle pahalı olmayan, yani Avustralya'da genelde bir şey istememeye çalışırız. Japonya'da bir şey istememeye çalışırız. Çünkü oradaki fiyatlar yüksektir ve geldiğinde de bunu biz yüksek fiyata satmak durumunda kalacağız. Bu insanlar da zaten 1500-2000 dolar civarında çalışan insanlar, gemicilerden bahsediyorum, yağcılardan bahsediyorum. Onlar da bu imkandan faydalanamayacaktır. Slop chest dediğimiz yer bu kadar yani. Şöyle bir de göstereyim size totalden. Şöyle rafları da güzelce bağlarsanız, eğer hava kötü olursa, çok böyle deniz olursa bunlar sağa sola fırlayacaktır ve patlayacaktır. Benim başıma gelmişti. Bütün bu kolalar buradan böyle uçmuştu. Her yer leş gibi olmuştu. Bir de onu temizlemekle uğraşmıştık. O yüzden bunları böyle güzel bağlayın ve şunların şöyle securing tahtaları olur. Netalama tahtaları olur. Bu netalama tahtalarını da koyun. Ben de şimdi bu eksikleri yerlerine koyacağım. Sonra buradaki çöpleri de aşağı indireceğim. Burayı da temiz, düzenli bir şekilde bırakacağım. Şu anki haberlere göre bir sonraki liman Singapur'da iniyorum. Burayı da güzelce düzenleyip tertipleyip gelecek insana bu şekilde bırakmak istedim. Şimdilik bu kadar. Büfeyle ilgili merak ettiğiniz sorular olursa, slop chest diyoruz biz buraya bu arada. Slop chest ile ilgili merak ettiğiniz şeyler olursa yorumlara yazabilirsiniz. Ya da özelden de yazabilirsiniz, Instagram'dan falan. Şuraya da Instagram adresimi koyayım da biraz da Instagram'dan da takipçi olsun yani. 500 kişi falan takip ediyor beni. Her neyse böyle. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Bugünlük bu kadar. Selametler.